Fikirlere sahip girişimcilere sektör ayrımı yapmadan finansman ve gerekli donanımı sağlamak amacıyla şu an S P K kuruluş aşamasında bulunan girişim sermayesi yatırım ortaklığımızı yeni projelere yatırım yapmak için hazırız. Başta kadınlarımız olmak üzere geniş çapta iş rolünü değiştirmek için beş milyar euroluk yatırım fonu ile Türkiye'de İma Grup olarak projelere yatırım yapmak için yola çıktık.
We will talk tonight about the opportunities and the investment uh, projects in the Middle East and European regions, including the Turkish market. We at K M K Investment Group are currently working in the three major sectors, such as green and renewable energy, as well as healthcare and telecom sectors.
Havadis çıkıyor. Çok fena üzülüyoruz. Ertesi gün onu yalanlıyorlar. Seviniyoruz ama her şeyde yine Amerikan sermayesi, Amerikan imkanları, Amerikalı iş adamları Türkiye'de gelip yatırım yapmaya devam ediyorlar. İşte bunun misali.
Evet, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Ahmet Bey'den, Ahmet Çınar Bey'den de diğer plaket Soner Beylere takdim ediliyor.
Gerek ülkemizde gerek tüm dünyadaki çalışmalarda hep beraber güzel, güzel adımlar atmayı diliyoruz.
Evet, şimdi de biraz önce bahsettiğimiz e, plaket E A G Holding'den İMA Group'a tabii ki güzel alkışlarınızla takdim ediliyor.
Evet, bu imza önemli bir imza. Ee, bir alkış rica edebilir miyim buradaki imza seremonisine? Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye için e, hem her iki ülke hem kurumlar e, için gerçekten çok önemli. İşte bizler de bu ana tanıklık ediyoruz. E, tarihi bir an diyelim hadi. Çünkü gerçekten önemli bir adım. Ve işte İMA e, grubu ekip olarak burada. Alkışlar mısınız? Onlar muhteşem bir aile. Onlar gerçekten hem ülke için hem her, herkes için gerçekten her başarılarıyla geleceğe umutla bakan bir aile. İşte İma Grup ailesi el ele vererek bu akşam sizleri bir defa daha selamlıyorlar. Evet. Ee, şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sizler de yanaşın birazcık. El ele verebildiğiniz kadar el ele verelim. Ve el ele birlikte hep beraber e, geleceğe yürüdüğünüz gibi el ele kol kola bir pozla. Ve tabii ki e, bu akşam bizleri kırmayan, yurdumuzun ve dünyanın dört bir tarafından gelen çok değerli misafirlerimizin alkışlarıyla İma Group nice nice yıllar, nice nice yıllara, nice nice başarılara diyelim.
Şimdi böyle bir güzel organizede yer almak ayrı bir şey. Böyle güzel sazlarla çalışmak ayrı bir şey. O yüzden ben başta Derya Hanım'a tekrardan şöyle güçlü bir alkış alabilir miyim? Benim burada olmamı sağladı. En iyi şekilde benim burada olmamı sağladı. Çok teşekkür ediyorum.
Bilmedim bileceğim Yalancı dostlarımdan, el alemin lafından geçmenin geçeceğim yok. Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan bir adım geri atmam. Kadrimi kıymetimi sana olan sevgimi bilmenin bileceğin yok. Yalancı dostlarından, el alemin lafından geçmenin geçeceğim yok. Bu gönül kahrını çek, bensiz aşkın neye neye yarar ki? Kaç kere kırdım yerlere Gideyim söyle o yâre, aman ellerine virani. Bardağı şeker, hasretin çeker, çok sızlanma güzel yarim, kalbime aklım gider. Zühtü, hele hele zühtü, zühtü. Kanunlu bir ses gelsin lütfen. Kanunlu ses gitti. Babam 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 babam. Samanlıkta kaldıramadım, samanlıkta kaldıramadım, samanı da zühtü. Ben sana yandım zühtü, zühtü. Hele hele zühtü.